Kavurucu çöl sıcağında savrulmaktaydı sağa sola. Üstü başı toz toprakla aramaktaydı hakkı hakikatla. Bir bulabilseydi hakkı, kavrulmuş vücuduna merhem, derdine deva sürecekti. Ne merhemi ne devayı buldu. Ararsa beşerlerin arasında, olacağı da buydu. Eksik olanı eskitilmişlerde arama. Değerli olan antikacıda. Döner bir bakarsa kendine, hurdalar arasında talan etmekte. Bulacağının kendine hayrı yok. Sana etmez ki fayda, çıkıp aramazsa doğru yerde, aradım demesin her yerde. Bu gidişle olur rezil rüsva, girecek kabre kirli kefenle. Kendinde eksik olanı ararsa, kendinden eksilmeyecek olanı arasa, bulur, kendini tamamlar. Tek fayda bu kendine hakkın yolunda. Yol da önemli ama niyetsiz ne fayda. Sözle eder, göstermezsen fiilen, halin yaman ki ne yaman. Tutan olmaz elinden, çıkamazsın düştüğün delikten. Demezler Mevla eyle hakkına rahmet, etmeseydin kula minnet, ederlerdi sana hakkı rahmet. Farkımız olmadı senden. Bu gidişle yok bize de rahmet. Her koyun kendi bacağından asılır dediler. Bizi ayırdılar teker teker. Gerek var mıydı küçük düşmeye? Ne çölde, ne hurdalıkta, ne beşerde, yoksa hiçbir yerde arayıp durma boş yere. Avara olmaya gerek yok bu gidişte. Oturup soluklanırsa azıcık, cigeri havaya, kafası rahat erecek. Dönüp dolaşmadı, kaldı mı bir yer, bıraktı mı dönmeyi kendine? Arasa bulacak doğru yeri kendinde, o zaman mutlu erecek hak rahmetine.